Braga Rebocho. Şimdi ilk olarak ne var? Mallorca simülasyon var biliyorsunuz. Dimitrovic kaleye aldık. Gerrard'ı da çıkarmamız lazım. Arkadaşlar De La Cruz geçen bölümde 4 hafta sakatlandı. Önümüzdeki Şampiyonlar Ligi maçında olmayacak. Villarreal, Mallorca, iç saha. Sürpriz olmasın. Puan kaybına tahammülümüz yok artık. 2-1 zar zor alıyoruz. Sefa ilk golünü atmış, Huyunki atmış ve peşine Liverpool maçı sayın seyirciler. Liverpool'a karşı ilk maçı iç sahada oynamamız bence bir avantaj. Çünkü ikinci maça yanılmıyorsam De La Cruz yetişecek. Deplasmanda ona ihtiyacımız var. Cene'nin moralini bozuyoruz. Şu maça doğru bir ilerliyoruz. Rapor geliyor maç öncesi. Şimdi raporları görmeden önce arkadaşlar Braga Rebocho BR17. İleride BR7 olacak. Güzel nickname vermişsiniz çocuğa. Forma kolları uzun diyeceğim. Aynı gerçek CR7 abisi gibi. Krala bir de Superfly'dan sponsorluk geldi. Nike Superfly'dan Mercurial. Görüyorsunuz siyah. Tarzı böyle olacak. Değişiklikler kaydedilsin. Artık maçta uzun kollu giyer mi bilmiyorum. Şimdi raporlara bakalım basın toplantısı öncesi. Gerçi bir tane varmış. Aha, Ukrayna'ya göndermiştik. Kiril Koçubinski dandik. Serhiy Olinik. Potansiyel var ama 15 yaşında. Sasha Kovalchuk dandik. Fedir Serdyuk. Pavlo Moroz 61 potansiyel nedir ya? Yani bir sonrakini beklememiz gerekecek arkadaşlar. Bir tek burada belki adama benzeyen Serhiy var ama geç bir sonrakine. Gürkan Hoca Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıktıktan sonra ilk playoff tecrübesi Liverpool'a karşı hem de. Nasıl hissediyorsunuz hocam? Yani bu da normal bir maç işte, sonuçta 90 dakikalık ve aynı yuvarlak topla oynanan bir karşılaşma olacak. Takımınıza çok takviye yaptınız. Şampiyonlar Ligi'ni kazanabileceğinizi düşünüyor musunuz? Elimden geleni yapacağım takımım adına, yönetim adına. Bayağı yani sağ olsunlar iyi transferler yaptılar. İstediğim transferleri yaptılar. Eksik olmasınlar. Yönetimi çok seviyorum. Başkana selamlar. <laughs> Gürkan Hoca böyle gır gır lay lay lom bir basın toplantısını sona erdiriyor ve iç sahada olacağız. Şimdi Gerrard'ı oynatalım. Schlager defansif orta saha. Camavinga biraz yorgun. Rozier, herkes artık oldukça hafiften yorgun ama yapacak bir şey yok. Braga Rebocho da yorgun ama Ramos'ta yedekler de 52 overall'a da yükselmiş. Büyük maç oyuncusu Ramos. Rakip Liverpool, Griezmann, Jota, Doku. O Jeremy Doku'yu almışlar Rennes'den. Yanılmıyorsam Ndombele, Lo Celso. Bayağı bir değişiklik var. Jimenez var. Kalede Alisson, Trent ve sol bekte Alphonso Davies'i getirmişler. Puma'ya karşı oynayacağız. Yağmur var bizim stadda. Geçelim ilk maçımıza. Estadio de la Ceramica. Daha önceden böyle görüntülere tanıklık yapmamıştı. Şimdi Gürkan Hoca onları buralara getirdi. Sefa da burada. Sefa bu bölümde coşar mı yoksa Sefa'nın havası geçti mi? Chukwueze vurdu kaptan. Braga Rebocho. Haydi başarılar.
Legend Sefa. Aha. Aa. Yine yarı yolda bırakan bir Huyunk için var abi. Huyunk için arka taraftaydı. Yani o ileri gelecek diye öyle kendimi ayarladım ama durdu orada Huyunk için. Arkadaşlar tehlike. Büyük tehlike. Ndombele. Ayer bırakmıyor. Çok iyisin be Ayer. Şimdi Sefa. Yardır koçum. Yardır koçum, Chukwueze uç. Chukwueze'nin ayağına pas. Güzel toplar. Braga Rebocho. Huyunk için. Rebocho işte bu. Şampiyonlar Ligi'nde de boş geçmiyor. BR17. Hızı kontra atakta bize çok yarıyor. Burada Huyunk içine verdi. Tekrar aldı. Alphonso Davies'in zayıf defansı ortada. Hızı var ama defansına çalışması lazım Puma'nın. İlk Şampiyonlar Ligi maçı, ilk golü Braga Rebocho. Şimdi tehlikeli. İç sahada gol yemeyelim derken oha pasa gel. Pasa gel abi. Şurada Griezmann'ın pasına gelin arkadaşlar. Oha. 3-4 adamın arasından gördü ya. Hakan Kartal da kalesinde gördüğü ilk şutu yedi bu arada. 1-1 iç sahada gol yemek iyi olmadı ama neyse. Sefa boşluk arıyor. Boşluk gözlüyor. Chukwueze'yi atıyor. Ah güzel denedi. Derken geliyormuş Fabinho gol atıyormuş. Lan Diogo Jota. Uf. Hakan Kartal gaza geldiğine göre arkadaşlar bu maç bizde. Daha gol yemeyecek. 1-1 hala ilk yarı. Korner Liverpool. Alexander Arnold. Hakan Kartal zayıf noktasıyla kurtarıyor. Yani üstüne gelen şutu kurtarıyor. Axel Gerrard şöyle Chukwueze'yi süper gördü. Haydi Chukwueze. Abi Chukwueze sende de iş yok lan bu maçta. Ne oldu sana? İlk yarı bitiyor arkadaşlar 1-1. Fena değil. O maç açık geçiyor. Böyle çok hani kapanık oynamıyor Liverpool ama sağlam oynuyorlar. Defansta pek hata yapmıyorlar. Bizim oyuncular da biraz ileride yavaşlar gibi. Şimdi ikinci yarıda Braga Rebocho yorgun ama Braga Rebocho hala koşabiliyor ya. Hızı var. Onu değiştirmek istemiyorum. Bugünkü iyi oynuyor ama yoruldu. Yorulunca da nasıl oynar bilmiyorum. Sefa da yorgun. Chukwueze'yi sağ orta sahaya çekip Ramos'u alacağım. Ramos büyük maçların adamı. Haydi bakalım ikinci yarı. Güzel güzel. Ayer yine ayak koydu. Chukwueze. Aha boşluğa gel. Rebocho bu gol senin. Rebocho gidiyor. Sol ayağında top. Uzak köşe seni bekliyor. Rebocho işte bu be. Koçum benim. Braga Rebocho Show devam ediyor. Sağda solda fark etmiyor. Adamlar defansta o kadar boşluk bırakıyorlar ki yani. Çok rahat. 2-1 hemen bu golü bulmamız süper oldu ikinci yarının başında. Tribünler biraz coşmaya başladı bu golle beraber. Biraz tribünden ses duyuyorum. Schlager çok iyisin. Chukwueze pası çıkarabildi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sefa kaçıyor bak. Schlager ne buldu? Sefa sen de at bir tane. Sefa.
İşte bu kadar be. Legend Sefa 3-1 pat pat. O da ilk golünü atıyor bizle. Simülasyon hariç. Sefa sonunda ya. Schlager'in pasına hakaret edildi rejiden. Ta geriden göstermeleri gerekiyordu. Sefa ta dibine kadar girdi ve golü attı. İşte bu. Sefa 54. dakika Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci gol diyor. Beyler konsantrasyonu bozmayın. Bu maç bizim. Faul yok. Çok iyi. Braga Rebocho yardırır mı? Ah, Alexander Arnold. Hala hızlı olan bir oyuncu derken Chukwueze çok iyi. Gerrard çıkardığı topa bak, işte bu. Abi takım coştu. Sefa ikinci golünü atıyor ama Gerrard o topu orada nasıl çıkardı? Villareal tarihinin en iyi maçını burada oynuyor. Tribünler de bunun farkında. İki tane zor hamle burada. Bir Chukwueze peşine Gerrard. Adam yıldız ya. Sefa hat-trick'e mi gidiyor yoksa Braga Rebocho mu hat-trick'e gidiyor? Burada tarihi fark geliyor Liverpool'a. Oo, Liverpool öyle bir pres açtı ki. Curtis Jones girmiş. Oha. Tam sağ presi açık. Güzel. Aa, out değil mi? 67. dakika, daha zaman var. Fabinho. Oha. Fabinho da yani yılın golünü attı burada. Şuna bak. İndirmiş gerçi. Dedim dönüp de havadan vurdu ama 90'a astı yani. Güzel gol. Deplasman golü tehlikeli. İkinci maç yine riskli olabilir arkadaşlar ama biz burada 5. golü atmaya bakalım. Bernabe'yi. Braga Rebocho. Ne yaptı lan bunlar? Offside taktiği falan uygulamaya çalıştılar. Ramos. Yes. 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 Bastım bastım bastım. Ramos golü attı. <laughs> Abi ikili mücadelelerde bu maçta çok acayip şeyler oluyor. Hepsini biz kazanıyoruz. L2 tuşu, müdahale tuşu hepsi bize kalıyor. Faul maul yaparsa fark etmez dedim. Basıyorum, basıyorum. Şu taba bak, orada faul var aslında. Hakem eyvallah hakem. 5 oldu, Alejandro Ramos da boş geçmiyor. Alejandro Ramos ben de varım diyor. Kollara bak. Moyano. Abi 6 geliyor. 6, 6 geliyor. 6. Sefa Verkaç'a gel. Sefa hat-trick var mı? Oha. Aman abi Jeremy Doku. Jeremy Doku. Hakan Kartal kalesini terk etti. Denayer ters bir vuruş. Çimben ve of, Hakan Kartal kaleden çıkınca gol yemiyor her türlü. Alphonso Davies forvete gelmiş artık. Romelu Lukaku. Hakan Kartal hayır diyor. Abi ya biz atacağız ya onlar atacak. Korner, Griezmann yana alar.
Aman abi. Cabral. Hakan Kartal kurtarıyor. Benim hatamı Hakan Kartal kalesinde devleşerek hallediyor. Arkada Sefa'nın İspanyol polis kuzenini gördünüz mü arkadaşlar? Aman. Aman. Oha. Hakan Baka kaldı. Lo Celso dışarı. 6 yok maalesef arkadaşlar. 5-2 maç sonuçlanıyor. Güzel bir maç. Hat-trick gelmedi ama süper takım oyunu vardı. Hakan kalede süperdi. Hakan kalede iyi olmasaydı bu maç 5-4'tü. Braga Rebocho adam 10.0 aldı. 9.7 aldı. Şimdi de 10.0 yine alıyor. Sefa 10.0. 2 gol. Bir asist Braga Rebocho'dan. Axel Gerrard'ın 2 asisti var. Sefa'nın 2 golü var. Ramos'un da 1 golü var. Ve yedeklerde Huyun Kiçin'le Schlager'in de birer asisti var. Basın mensubundan Gürkan Hoca'ya. BR17'nin gelmesiyle Sefa modu ve performansı düştü sanki. BR17'yi daha fazla öne çıkarıyorsunuz. Neden acaba? Kimseyi öne çıkarmıyoruz. Herkes hani elinden geleni yapıyor. Sefa bu dönemde biraz kötü bir süreç yaşıyor verim açısından. Yoksa oyunda oldukça iyi. Sadece son golde katkıları biraz kötü. Ama bu maçta da kanıtladı kendini tekrar kaptan. Hakan Kartal hakkında ne düşünüyorsunuz sorusuna da Hakan Kartal genç kardeşimiz kendisini kanıtlamaya devam ediyor. Böylesine büyük bir maçta Hakan olsun, Ramos olsun çok iyi oynuyorlar gerçekten. Ramos da gol attı. Hakan da bizi ipten aldı. Şimdi büyük bir avantajla Anfield'a gideceğiz. Braga Rebocho'da sakatlık görünüyordu. O da gitmiş arkadaşlar. Yani çocuk sakatlanmıyor. 4 yıldız zayıf ayağa yükselmiş. Bitiricilik 66. Yanılmıyorsam 64'tü biz aldığımızda onu. İyi gelişiyor. Bu maçta Ramos'u oynatacağız. Rebocho çok yorgun yalnız. Eski takımına karşı Camavinga oynayacak. Schlager de merkez ofansifte görev alacak. Sefa'yı da dinlendirmemiz lazım aslında. Real Madrid'de son dönemde 3 tane mi maç yaptık? 2 maçımız vardı. Süper Kupa. İkisi de penaltılara gitti arkadaşlar. Yanılmıyorsam ikisi de 0-0 bitmişti. Hakan Kartal Real Madrid'den gol yemiyor. O yüzden bu maçta da Hakan Kartal gol yiyecek mi yemeyecek mi? Merak ettiğimiz konu bu. Real Madrid'de yeni forvetleri var. Batay. Bu adam Mertens'in Ricen'i. Onun haricinde farklı bir oyuncu Mount var mıydı yok muydu? Vardı. Sanchez, Odegaard, Zagadou, Emerson, Rodrigo, Vinicius Junior. Klasik. Deplasmana gidiyoruz. Estadio Santiago Bernabeu. Morali yerinde bir Villarreal'i ağırlıyor arkadaşlar. 5-2 süper bir galibiyetti iç sahada. Şimdi takım bakalım ne yapacak burada Real Madrid'e. Renato Sanches. Camavinga eski takımına karşı oynuyor. Batay geri döndü. Renato Sanches. Camavinga ayak koydu aldı. Koçum benim, helal olsun. Schlager asistini yapıyor mu? Of, pas güzel. Chukwueze. Chukwueze işte bu. Golle başlıyoruz. Schlager yine boş durmuyor. Süper asistler yapıyor bu çocuk. Schlager'in asisti. O kim o? Eder Militao mu? Yok, Eder Militao Barcelona'ya mı gitmişti? Zagadou. Zagadu'nun etrafından Chukwueze böyle sıyrıldı ve golünü yazdı. Odegaard açıkta kimi gördü? Rodrigo'yu gördü mü? Oha, pardon, o Rodrigo değilmiş de. Hakan oğlum çıkartsana o topu orta gelirken.
Mason Mount. Oha. Abi bunlar bu kenardan içeri pası çok seviyorlar. Schlager ayağından nasıl çıkartıyorsun onu ya? Vinicius Junior 2-1. İlk yarı bitmeden hoca da bitirmemişti. Schlager güzel oynadı. Ama 3-4 defadır ayağında topu tutamıyor. Şutların hepsi kaleye girmiş arkadaşlar. Onların da bizim de. Adamların topla oynaması nasıldı yalnız? %77 topa sahip olma. Hasan oğlum çık ya. Sefa sen ölüm bile yeter bize. Axel Gerrard Schlager'in yerine girecek. Cene sen de gel. 3 değişikliği de yapıyorum. Braga Rebocho bu maçta oynamasın. Dinlensin çocuk. Huyunki Çin. Chukwueze. Chukwueze şöyle Ramos. Alejandro Ramos. Courtois kurtarıyor. Ah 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 ah. Stoperi ileri çıkarttık. Cene. Oo, Hakan Kartal. Rodrigo zıpladı. Pardon, Rodrigo vurdu. Aa, Hakan Kartal. Kartal gibi uçtu. Aman abi. Aman abi. 2'ye 1 geliyorlar. Omeragic. Kubo. Helal olsun Hakan. Helal olsun Hakan. İlk golde de onu yapsaydın Hakan. Artık maçın son anları arkadaşlar. Burada bir kontra atak golü getirebilecek mi? Takımımız çok böyle yorulmuş gibi. Bugünkü için iyi ki o pası verebildin. Çimbembe. Haydi beyler. Bernabe'yi. Zar zor o pası attı. Gerrard. Gerrard tut o topu. 90 artı 1. 2. Sefa. Chukwueze. Chukwueze Courtois kurtarıyor be. Of. Son dakika korneri. Vursun gol olsun. Olmuyor. Real Madrid'e yeniliyoruz sayın seyirciler. Kötü bir mağlubiyet oldu ya bu. Thibaut Courtois 6.7 nasıl alıyor? Maçın adamı Vinicius Junior olmuş bu arada. Courtois kurtarınca Villarreal skoru eşitleyemedi diyorsun. Şimdi bölümün son maçı arkadaşlar, Villarreal Sevilla yarı finalde. 1-1 berabere kalmıştık deplasmanda. Avantaj bir nevi bizde. Atletico Madrid muhtemelen finalde rakibimiz olacak. Bu maça şöyle bir kadroyla çıkacağız. Takım yorgun. Bayern oynayacak, Hasan oynayacak, Schlager, Moyano. Hep yedekler ama Braga Rebocho'muz var. Her türlü yine sağanak yağışlı bizim stadyum. Geçelim son maçımıza. Alberto Moreno kramponları asıyor. Hizmeti için teşekkür ediyoruz kendisine ve tribünler onu maç öncesi alkışladılar. Oyuncularımız sahada. Chukwueze'den daha iyi bir performans bekliyoruz. Geçen maçta bir puanı getirebilirdi ama Courtois'ı geçemedi. Schlager. Braga Rebocho. Braga Show var mı? Braga Rebocho. Luca Evans üstünde pasını vermedi. Braga Rebocho. Hoppa, öğrenmiş.
Braga Rebocho sol ayağında plase. <laughs> Plase özelliği olsa belki atacak ha. Güzel Alberto Moreno. Hasan oğlum koş ya. Koş ya. Dümdüz koş Hasan. Tek yapmanı istediğim o. Pası da verirsen bonus. Helal olsun. Chukwueze. Chukwueze. Bekledi. Schlager. Aa! Bekledi. Güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Chukwueze. Uf. Dragowski. Moyano'nun korneri geliyor. Genç defansif orta sahamız. Oo. Hocam penaltı. Evans'ın eline çarptı. Eller açık böyle. Yes. Braga Rebocho hemen orada. Penaltılarında 3'te 3. Umarım kaçırmaz. Braga Rebocho yine sağ üst köşeyi mi tercih edecek acaba? Braga Rebocho. Aynı yeri tercih ediyor. Üçüncü kez atıyor. 3'te 3 penaltıları Braga Rebocho. İlk maçta da yanılmıyorsam Braga Rebocho'nun penaltısı vardı. Ondan başka golümüz yoktu. İlk yarı 1-0 üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Hasan burada gaza geldi ama bütün maç neredeydin koçum? Seviye ikinci yarıya odaklanmış gibi başladı. Aman abi. Malen. Oo, aferin. Alberto Moreno. Şimdi kontra atak şansı. Schlager'in pasa gel. Geçer mi Sefa? Geçti Sefa. Legend Sefa. Sefa'nın pası. Braga Rebocho'nun golü be. Sefa koçum benim biliyor. Biliyor ki atamayacak orada. Adam çok yakınında. Pası veriyor ama. BR17 ama yani Schlager bak övdüm, bu sefer övmüyorum. Pas güzeldi. Onu herkes de atabilir falan Schlager diyorum bu sefer kendisine. Böyle devam. Rehavete kapılma. Aman. Oo, Hakan Kartal üstüne gelen şutu kurtarmayı öğrenmiş 65 overall'da. Helal olsun. Huyunk için in, Huyunk için değişiklik hakkımız kaldı mı bilmiyorum. Aha, Alex Baena'yı çıkartabiliriz aslında. Valentin Rozier çok iyi söktü. Alex Baena pardon. Braga Rebocho istedi. Baena nerede? Baena içeride. Braga Rebocho. Oo! Çocuğu sakatlamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yani ayıp oluyor. Hakem sonunda bir faul verebildi. Kırmızı kart hocam. Legend Sefa Ayer'e doğru gönderecek. Braga Rebocho da o noktada. Schlager rövaşata ama daha düz vursa yerden sekmese gol. Rebocho. Legend Sefa. Braga Rebocho. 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 Hat-trick'ini de yapıyor. Braga Rebocho. Sonunda çekti. Kendimi iyi kanıtlayayım dedi. Hat-trick yapınca çekeceğim demiş demek ki. İşte bu. Ve maç da böyle bitiyor arkadaşlar. İkinci maçta zorlanmadık. İç sahada Braga Rebocho coşturdu. Yine bir 10'da 10'luk performans mı? Çocuk rekor kırıyor arkadaşlar. 3 tane 4 maça çıktı yanılmıyorsam bizde. Ya da 5 maça bilmiyorum ama 3 tane 10'da 10'luk performans. Şimdi Copa de España finali. Atletico Madrid, Villarreal. Sefa şimdi intikam peşinde. Kaptanlığı olmadı, Sefa'ya veririz. Adamlar deplasman golleriyle zor geçmişler finale. Bu arada arkadaşlar şu ana kadar bir Braga Rebocho'nun performansına göz atalım. Toplam istatistik diyelim.
Adam geldi 6 maçta 8 gol 4 asist. Maç başına 2 gole katkı. 9.0 ortalamayla oynuyor. Schlager'ın 15 asisti var. Legend de bizle geldi. Çoğu simülasyonda herhalde katkıda bulundu da bu bölümde fena değildi Legend Sefa. Chukwueze coşturuyor yalnız toplam verimde. Arkadaşlar bu bölümün sonuydu. Artık takvimde bir sonraki bölümde ne yapacağız? Real Sociedad'la başlayıp Liverpool'a karşı 5-2'nin rövanşına geçeceğiz. Ve ardından Atletico Madrid görünüyor ama arada başka bir maç çıkabilir belki. Ligi hala 6. kapatıyoruz. Real Madrid'i yenip de onların üzerlerine geçmek vardı. Hala şampiyonlukta iddiamız var arkadaşlar. Bak Atletico Madrid biraz yükselmiş. Ben şampiyon olabileceğimize inanıyorum. Canlı yayınları kaçırmayın. Twitch TV/grkn_YT, Discord'u takip edin, Instagram'ı takip edin. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Hoşçakalın.